Bana sen beş tane elmas blok bulacaksın, tamam mı?
Tamam tamam patronum, merak etmeyin, şimdi bulacağım, hemen hemen bulmaya gidiyorum.
Eğer bulmazsan maaşını vermem.
Of tamam ya, bulacağım, merak etmeyin. Hemen deniz altına atlayalım arkadaşlar ve beş tane elmas blok bulmaya gidelim. Arkadaşlar bu işten nefret ediyorum ya. Bu işte arkadaşlar böyle sürekli deniz altındasınız ve deniz altında arkadaşlar maden bulmaya çalışıyorsunuz. Ya patronum beni çok zorluyor Ferit ailesi. İlla elmas blok bulacaksın diyor. Ben nereden bulayım elmas blok? Şurada bir mağara var arkadaşlar. Şu mağaradan girelim bakalım. Belki burada vardır. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Aha, <gasps> içerideki yaratıkları görüyor musunuz? Elmas blok var da olmasına yani içeride bir sürü yaratık var. Şimdi benim bu yaratıklarla savaşmam lazım arkadaşlar. Dur dur şöyle park edelim arkadaşlar denizaltımızı, tamamdır. Aa, gelin bakalım buraya, işinizi bitireceğim. Al sana, al sana. Allah arkadaşlar saldırıyorlar saldırıyorlar saldırıyorlar. İyi elması bulduk da bunları şimdi öldürmesi var. Al bakalım, al sana, al sana, hepinizin işini bitireceğim. Oh, şöyle nefes alalım Ferit ailesi, tamamdır, nefes aldık arkadaşlar. Al bakalım, al sana, işte bu. Hepsinin işini bitirdik arkadaşlar. Şurada da var, şöyle şunların da işini bitiriyorum. Al sana, al sana. Daha saldıramadınız bile. Ee, saldıramazsınız ki. Al bakalım. Ha, ölürsünüz böyle. Tamamdır canım ailem, hepsinin içi bittiyse hemen şöyle elmas blokları kıralım arkadaşlar. Bakın tam dokuz tane bulduk. Hatta dokuz değil, bir sürü var abi burada. dokuz dokuz var. üç kere dokuz kaç yapar arkadaşlar? yirmi yedi. Tam yirmi yedi tane bulduk arkadaşlar. <laughs> Bayağı bulduk abi. Maaşımızı bugün ekstralı alacağız yalnız he. Bugün vallahi bayağı şanslıyız canım ailem. Hemen denizaltımıza binelim ve arkadaşlar karaya gidelim. Yalnız denizaltımıza bakın abi. Denizaltımız efsane duruyor ya. Bildiğiniz uzay mekiği gibi. <laughs> Tamamdır, bindik canım ailem. Şöyle geri geri yapalım. Tamamdır, buradan arkadaşlar üste doğru çıkıyoruz. Allah, motor kısmı açıldı, ne oluyor? <laughs> Motor kısmı açıldı. Neyse problem değil Ferit ailesi. Gene gider denizaltımız ama biraz garip gidiyor. Bakın biraz savruluyor. Allah Allah, savrulduk. Eyvah ne oluyor? Eyvah Allah ne oluyor? Şöyle denizaltımızdan çıkalım.
Aa, yardım edin.
Hı? Ne oldu be? Patron? Bir, bir, bir saniye. Patronu nereye götürüyorsun? Hey gel buraya.
Yardım edin. Yardım edin.
Allah Allah. Patron kaçırıldı Ferit ailesi. Patron. Neyse yirmi yedi tane elmas blok bana kaldı arkadaşlar. Nereye gitti bu patron ya? Biri kaçırdı arkadaşlar patronu, gördünüz mü? Allah Allah. Ne oluyor Ferit ailesi? Ne oluyor? Neyse şu deniz altını bir adam akıllı park edelim arkadaşlar. Bugün demek ki bu kadarmış. Şöyle motor kısmını kapattık. Şöyle arkadaşlar kapağı da kapatalım. Tamamdır, hırsız falan girer şimdi. Neyse patron kaçırıldı arkadaşlar. Patron geri döndüğünde ben yirmi yedi tane elmas bloğunu veririm ona. <laughs> Eve gideyim de yemek yiyeyim arkadaşlar.
Aa!
Ne oluyor be? Arkadaşlar gene o adam. Aa, köylüyü kaçırıyor.
Yardım edin.
Dur kardeşim bekle, geliyorum, yardım edeceğim. Hey kaçırma köylüyü, gel buraya. Gel buraya.
Yardım edin.
Eyvah arkadaşlar, nereye kaçırdı köylüyü? Oğlum burası neresi? Allah Allah. Arkadaşlar ya niye buraya birileri sürekli kaçırılıyor anlamadım. Benim patron da bu adam aynı adam kaçırdı. Dur bakalım kapılarını çalacağım ve dertleri neymiş soracağım. Tık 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 tık.
Sen de kimsin?
Ha, Bunlar da ne be? Bismillahirrahmanirrahim. Herobrine robot bu. Şey, siz, siz niye benim patronumu ve köylüyü kaçırdınız?
Sana ne? Sana ne he? Sana ne?
Ben işinizi bitiririm size. Gel buraya. Aa! Bunlara bir şey olmuyor. Al bakalım, al bakalım. Allah, ölmüyor arkadaşlar bu.
Biraz da şöyle karnıma sık, karnıma, karnım kaşınıyor.
Karnımızı yiyeyim. Allah Allah. Nasıl ya? Bu ne ya? Bu nasıl olabilir?
Ha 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 ha.
Allah. Hadi, tamam abi, kusura bakmayın, ben gidiyorum abi. Siz, siz ölmüyorsunuz herhalde. Siz de böyle genetik herhalde ölmemek.
Git buradan.
Tamam gidiyorum. Allah arkadaşlar, ne bu robotlar böyle ya? Arkadaşlar ölümsüz bunlar. Köyümüzdeki köylüleri kaçırıyorlar ayrıca Ferited ailesi. Ne planlıyor bunlar anlamadım yani. Neyse Tarık'a gideceğim arkadaşlar ve Tarık'a anlatacağım bu durumu. Tarık kesin bir çözüm bulur. Tarık kapıyı aç. Ee, kapı açık, gel içeri. Kapı açık mı? <laughs> Arda kapı açıkmış. Oğlum yardımına ihtiyacım var. Kanka ne yardımı, bak görmüyor musun? Televizyon seyrediyorsun sen şeyini.
Evet merhaba, hoş geldin Ferited.
Hoş bulduk Ayşe, merhaba. Şey Tarık, acilen sana bir şey anlatmam lazım birader. Ya dur, televizyon seyrediyoruz ya, biraz etme bizi. Ya tamam Tarık, iki dakika anlatacağım. Tamam anlat anlat, geliyorum. Gel bir Tarık, gel bir Tarık, gel bir Tarık. Kardeşim. Ha ne oldu? Oğlum köyü robotlar basmış, gördün mü? Robotlar mı basmış? Evet oğlum, köyleri kaçırıyorlar. Hadi be. Ben e, nerede olduklarını biliyorum ama bu silahla ateş ettiğimde ölmüyorlar Tarık. Adamlar ölümsüz. Robot olduğu için normaldir. Elektrik silahı kullan. Elektrik silahı mı? Nasıl yani? Gel göstereyim sana. İşte bu silah. Aa, bu ne arkadaşlar? Aa, elektrik fırlatıyor. Evet, elektrik fırlattığı zaman robotlar bozuluyor. Oho, çok iyiymiş. Al bir de bunları giy. Sana robot zırhları vereceğim. Aha, robot zırhları mı? Tarık beni robot mu yapacaksın? Evet, robotlarla savaşmak için robot olman lazım. Yiyelim arkadaşlar. Bu ne ya? Tarık ne oluyor bana? Robot oluyorsun, korkma. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne yaptın bana? Tamam artık daha güçlüsün. Evet daha güçlüyüm, evet daha güçlü hissediyorum da oğlum bu ne ya? Ne, ne özelliğim oldu şimdi? İstediğin zaman arabaya dönüşebiliyorsun. Nasıl? Oo, araba oldum. Tarık ben bildiğin Transformers'a dönüştüm. Evet, Transformers. Tamam arkadaşlar, böyle araba kılığında gizli bir şekilde oraya girebilirim. Bakın araba olabiliyorum. İstediğim zaman robot oluyorum. Araba oluyorum, robot oluyorum. Araba oluyorum, robot oluyorum. Aa!
Tarık neredesin?
Ee, neyse hadi sen hemen halletmeye git, onların işleri bitir. Ben de aşırı televizyon seyredeceğim. Tamam Tarık, sizi bölmeyeyim kardeşim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak, sağ olasın, teşekkür ederim. Hadi bay bay, dikkat et kendine. Evet arkadaşlar, şimdi onların işleri bitirmeye gideceğim. Oğlum siz robot Ferit'le tanışmadınız. Gelin bakalım buraya. Şimdi hepinizin işini bitireceğim oğlum, havarız gibi.
Sen akıllanmadın mı he? Akıllanmadın mı?
Akıllanmadım, al sana. İşte bu, İşte bu, böyle yanarsınız oğlum işte. Aa! Bakın arkadaşlar canım bile oynamıyor valla, canımı bile götüremiyorsunuz çünkü noobsunuz. <laughs> Hepsi lazere düştü. Al sana, al sana.
Aa!
Of nasıl erittim arkadaşlar. Elektrik silahı efsane arkadaşlar. Elektrik silahı efsane. Şimdi aşağı ineceğim Ferit ailesi. Şu lazerleri geçelim şöyle hop. Tamamdır Ferit ailesi hop. Hop tamamdır arkadaşlar. Sonunda geçtim. Bu ne abi böyle, burada renkli bloklar var. Aha şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır gittik. Aa bunlar da kim?
Gel buraya.
Aa, saldırırsınız böyle. Alın bakalım, hepinizi eritirim böyle. Aa, arkadaşlar bu kadar elektrik silahı nasıl tek yiyorlar?
Kurtarın beni.
Ha, patron?
Kurtar.
Patronum? Oh, siz ne arıyorsunuz burada?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Patronum beni tanıyamadınız değil mi?
Sen de kimsin?
Bak bu bu netherite kazma sizin üzerinize bir zimmetli biliyorsunuzdur.
Sen de, sen de bir Ferited misin?
Evet abi ben Ferited. Dur zırhımı çıkartayım. Tanıyamadı beni arkadaşlar. Dur çıkartayım da tanısın beni. Bakın.
Aman Allah'ım, ne arıyorsun burada?
Patronum şöyle ben size yirmi yedi tane elmas bloğu vereyim, sizi göremeyince veremedim. Kusura bakmayın, ben yirmi yedi tane buldum.
Aferin sana. Maaşını vereceğim buradan çıkarsam.
Tamamdır patronum, peki ta patronum. Şöyle geri takalım arkadaşlar. Tamamdır, patronumuzun sonunda yirmi yedi elmas bloğu verdik. Tamamdır patronum, hadi kolay gelsin size. Ana arkadaşlar buraya geçmek zorundayım. Buraya geçmek bayağı zor. Eyvah arkadaşlar, eyvah eyvah, sakın düşmememiz lazım abi. Düşersek arkadaşlar var ya ama pişmiş tavuğa döneriz vallahi billahi. Şöyle arkadaşlar yavaş bir şekilde geçiyoruz. Tamamdır canım ailem, tamamdır. Ay çok zormuş be. Aa düşeceğim. Dur bakayım, bunun bir taktiği var arkadaşlar bakın. Böyle modu açtım arkadaşlar. Küp modunu açtım. Bu gibi böyle arkadaşlar dışarı taşımadan geçebiliyorsunuz. Eyvah. Şöyle yavaş yavaş, tamam, acelesi yok, acelesi yok. Tamamdır, geçtim. İşte bu. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo bu ne böyle? Böyle mi geçeceğiz burayı? Yo böyle geçemeyiz. Aa tamam anladım. Bu koltuk helikopteriyle geçeceğiz. Şimdi bu koltuk helikopteriyle arkadaşlar bu küplerin içinden geçeceğiz, anladım. Şöyle bundan geçtik. Sonra bu yeşilden de geçtik. Sonradan da geçelim. Aa düşüyordum ama. O bayağı zormuş yalnız. Turuncudan geçtik. Mor renkten de geçiyoruz. Sonra gri renkten geçiyoruz. Gri renkten geçince aa bak burada kim var?
Aa, Optimus Prime değil misin sen?
Ne Optimus Prime'ı? Ben Ferit'im, Ferited. Sen Ferit'i tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
O zaman tanıyacaksın. Al bakalım.
Aa, aa!
Ya bak böyle tanıştırırım işte. Bak benim adım Ferited. Beni tanımayan iyi tanır. Hemen şuraya da geçelim artık. Aa, bu ne ya? Selamünaleyküm iskelet kardeş. Abi burası bu arada çok sıcak arkadaşlar. Lavlı yere geldik. Ben şu zırhları biraz çıkaracağım. Vallahi sıcaktan bayılacağım Ferit ailesi. Birazcık böyle takılayım, ne olacak? Selamünaleyküm. Selam. Allah! Oh, selam veriyoruz. Allah selam verdi. Ne yapıyorsun? Bakayım sandığa. Aa, arkadaşlar kalkan var. He, bu kalkanla bu iskeletlerin oklarından kaçacağım. Aa, kaçamadım. Sıkıntı yok, bu sefer kaçacağım canım ailem. Şöyle bir tanesini attı, tamam. Bir tane daha attı, tamam. Böyle. Tamam Ferit ailesi. Aa tamam, geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Çok kolaymış ya. Bayağı kolaymış. Ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Vallahi billahi bilmiyordum. Aa geçtim. Tamamdır Ferit ailesi, sonunda geçtim arkadaşlar. Şimdi buraya da geçeceğim. Al bakalım. Al sana, beni düşüremezsin. Benim adım Ferited. Soyadım e, soyadım unuttum soyadımı. Bence <laughs> Ben de Tarık gibi bazen unutabiliyorum. Böyle unutkanlık oluyor. Tamam abi geçtim. Geçtim, mükemmel. Hadi bay bay, görüşürüz. Eee bak vuruyor vuruyor bak Allah kafama geldi. Neyse Ferited ailesi açalım bu kapıyı. Oha burada bir parkur var Ferited ailesi, dikenli parkur. Tam burası soğuk arkadaşlar. Burada artık zırhımı giyebilirim. Burası birazcık soğudu. Oo az önceki taraf çok sıcaktı. Hemen arkadaşlar özel zırhımızla şöyle geçiyoruz dikenlerimizi. Aa bu abi diken battı. Aa, diken. Oh. Allah canım gitti abi, ölüyorum ya. Herhalde zırhın büyüklüğünden dolayı arkadaşlar. Zırh, zırhlarıma değiyor dikenler abi ya. Zırhlarıma değdi neyse. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim. Tamamdır Ferited ailesi. Oh, sonunda geçtim. Bu ne ya? Yine mi sen kardeşim? Alın sizi biraz elektrikliyim ya. Alın biraz elektrik alın benden. Ne diyor? Şifreyi öğrenmek için düğmeleri vur. İyi tamam vuralım. Bu sandıkta mı yay ve ok var? Aa bak burada yay ve ok varmış arkadaşlar. Şimdi düğmelerin hepsini vuracağız. Şu düğmeyi vuruyorum. İşte bu, vurdum. Ona vuramamışım. Dur tekrar vuracağım. <laughs> Tamam şimdi sarı düğmeyi vuracağım. Hop vurdum. Şimdi yeşil düğmeyi vuracağım. Hop. Aa vuramadım. Dur tekrar vuracağım. Tamamdır tekrar vuracağım. Ona vuramadım. Tamam vurdum. Oha şifre doksan beş otuz sekiz. Şifre doksan beş otuz sekiz. Aklınızı tutun arkadaşlar. Evet şifremiz doksan beş otuz sekiz. Tamamdır. Şimdi geçtik Ferited ailesi. Oha burada kapılar var. Kapılar silsilesi. <laughs> Bir sürü kapı açılıyor abi. Kafam karıştı. Hangisi bir gerçek kapı? Hangi bir gerçek kapı? Hangi biri? Tamam bu mu? Bu değil. Aha. <gasps>
Efendim, efendim.
Al bakalım.
Beni rahatsız etmeyin. Robotumla uğraşıyorum. Kodlama yapıyorum. Ama efendim, efendim.
Bir çeneni kapat be. Allah Allah.
Ne var efendim? Ne var efendim? Ne oldu? Ha?
Elini havaya kaldır. Sen de kimsin?
Olamaz.
Sen kimsin asıl? Ben Ferit'im. Amacın ne senin kardeşim? Amacın ne?
Ha, amacım bu köyü ele geçirmek.
Ha, köyü ele geçirecekmişmişmiş de. Ben sana şimdi göstereyim köyü ele geçirmek neymiş. Ne bu böyle kardeşim?
Bu benim robot projem. Mutant robot.
Mutant robot mu? Bu ne ya böyle arkadaşlar? Oo güzel bir şeye benziyor he. Burada gene uğraşmışsın bir şeylerle, köyü ele geçireceksin demek ya.
Evet ele geçireceğim robot kardeşim. Biz kardeşiz. Gel beraber geçirelim şu ele.
<laughs> Ben robot değilim ki oğlum. Ben bu köyün kurucularından, başyapıtlarından biriyim. Ben Ferit'im.
He? Ferited?
Ha, seni şimdi işini bitireceğim.
Sen nerede, gel buraya.
Ha, görürsün bakalım nereden geldim. Al bakalım, al bakalım.
Aa!
İşte bu Ferited ailesi. Abi ben şunu merak ettim. Bu ne arkadaşlar böyle? Oho, bu kullanılabiliyor mu? Aa, sanırım kullanabiliyoruz. Aa, içine bindim. Bir oturayım bakalım. Aha, arkadaşlar robotu kontrol edebiliyorum. Aa, bildiğiniz yürüyebiliyorum arkadaşlar. Şuna bakın. E, mükemmelmiş abi. Süpermiş. Dur bakalım, benim bu robotu buradan çıkarmam lazım. Bakın arkadaşlar arkamda roketler var. Roketler aracılığıyla uçabiliyorum. Oho, biraz yavaş ama olsun. Arkadaşlar Tarık'ı böyle korkutmam yok mu? Tarık'ı böyle korkutacağım. <laughs> Beni böyle yakınca çok korkunç bir şey görecek. Şöyle birazcık köyde piyasa yapalım. Aa robot! Olamaz! Arkadaşlar köylü çok korktu. Köylü ne yaptın oğlum? Aa robot! Allah Allah, niye korkuyorsunuz bu kadar ya? Altı üstü bir robot yani. Robotum ben, ne olmuş ya? Allah Allah, robotum Yani. Evet, Tarık'ın evine geldik arkadaşlar. Tarık'ın evine geldik vallahi billahi. Tarık pabucu yarım çık dışarıya oynayalım Tarık. Hemen kapıyı çalacağım. Bakalım robot ellerimle kapıyı çalabiliyor mu? Aa, vallahi çalabiliyorum. Yuva! Bir şey demiştim arkadaşlar. Tarık kapıyı açmadan şaşıracak. Bir saniye Ayşe, kapı çaldı, hemen geliyorum. Kim o? Aa! Aa! Arkadaşlar Tarık herhalde beni böyle görmeye alışkın değil. Beni böyle görünce arkadaşlar çok korktu. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuzu like atmayı, kanalımıza abone olmayı, videoyu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün robot olduk abi. Robot olduk yani, biliriz. Robot ferited olduk abi. Upgrade olduk arkadaşlar. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.